Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox Brookhaven'daki gelen güncellemeye bakacağız. Yanımda Özge var. Hoş geldin Özge.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar o da izleyici, yani o da izliyor yani. O şu an yok ama yani o da Brookhaven'ın güncellemelerine bakıyor.
Evet arkadaşlar.
Anlamışsınızdır işte. <laughs> Evet, gidip bir evlere bakalım ilk önce arkadaşlar. Hemen.
Bayağı güzel güncellemeler gelmiş galiba.
Evet, ben görmüştüm. Sizlere videosunu çekmeyi biraz geç geciktirdim yani. Hemen en aşağı. Evet arkadaşlar, bu ev yeni mi geldi bilmiyorum ama büyük ihtimal gelmemiştir. Bak böyle güzel, mükemmel. Oo, bu da çok güzel bak arkadaşlar. Bu da yeni geldi bu arada. Bunun özel bir şeyi var. Ama ilk önce bunu yapmak istiyorum ben size. Mükemmel. Mükko. Mükko. Müho. Evet arkadaşlar. Şurada bir yerde e, takılman gerek. Heh. Evet.
Oo, bayağı güzel.
Ayağımızın takılması gerek. Evet arkadaşlar, böyle evimiz. Aşağıya iniyorsunuz ki e, burası hacker yeri arkadaşlar.
Evet, hacker vibe'ı veriyor diyecektim.
Evet bak arkadaşlar, böyle bilgisayarlarımız var. Tıkır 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 tıkır. Evet, burada da özel bölgeler olması gerekiyor benim bildiğim kadarıyla. Hmm. Yatağın oradan bir yere mi giriyordun? Yok. Burada bir yere giriyordun eminim. Heh. Arkadaşlar böyle bir yer ama ben buraları çok fazla bakmak istemiyorum şu an. Şimdi kaybolursak.
Çok ka- aynen çok karışık gibi.
Çok karışık yani, burayı ezberlememiz gerek. Aa, inemiyorum.
Bir tane dümdüz gitsene bakalım neler olacak.
Aa, ineyim ben. Ya ben bir inmeye çalışıyorum da inemiyorum. Arkadaşlar inemiyorum. Heh. Çok şükür. Şu yeşil yerlerden çıkıyoruz arkadaşlar. Böyle bir yerler var. İki yatak var arkadaşlar. Bayağı ev ama ben bunu kullanmayı tercih etmem. Belki de YouTube e, hikaye videolarında falan kullanabilirim ama bunu normal ev olarak ben tercih etmiyorum yani. Kimse tercih etmez. Yani düzgün bir ev değil çünkü. Şu yeni gelen ev de çok güzel. Evet, burası da park yeri. Şuradan açılıyor şöyle.
Buradan böyle açılıyor.
Aa, gece olmuş.
Evet, akşam olmuş. Evet, şimdi on dakika beklememiz gerekecek. Zor. Olamaz. O zaman ben de e, sizlere başka bir şeylerden bahsedeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere e, yeni olarak burada arama yeri geldi. Bu çoktan geldi arkadaşlar yani. Buradan arıyorsun, çoktan geldi. Yani ben bayağı geciktim. Bunu o yüzden sizlere tanıtmama gerek yok diye düşünüyorum. Değil mi?
Bence de.
Evet, evi bekleyene kadar bir şeyler var mıydı başka acaba? Başka neler vardı? Ha, o öbür...
Yeni araba gelmiş mi? Bence onlara bakalım.
Evet, bu zaman evet yeni araba gelmiş midir diye bir bakın. Evet, bakın arkadaşlar bunun renklileri çıkmış. Renkleri yani. Bakın çok güzel. Birisi premiumsuz, birisi premiumlu. Oo, çok güzel bir araba gelmiş. Lamborghini. Bildiğiniz üzere, yani bilmediğiniz büyük ihtimal, çünkü bilmiyorsunuz. Benim premiumum var. Keşke almasaymışım da ben bayağıdır Roblox oynadığım için alıyor, aldım yani ben önceden. E, bin abone olduğumuz al-, o zaman alırdım ya. Çoğal çoğal çoğal. Bismillah.
Oo, bayağı iyi.
Uuu. E, arkadaşlar bir de bir tane daha güncelleme geldi. Buraya deniz geldi arkadaşlar. Buna da bayağı geciktim. Bayağı geciktim. Yat falan geldi arkadaşlar. Burada yüzemiyorsun herhalde.
Evet, yüzemiyoruz galiba.
Keşke yüzebilseymişiz ya. Öyle bir ayrıntı ekleselermiş daha güzel olurmuş yani. Hemen yat alalım şöyle. Şurada yat olacaktı. Yat. Evet arkadaşlar burada kayak şeyi var. Heh, evet burada yatlar var. Ama bunlar kilitli.
Şu yat çok güzel duruyor.
Evet, bu çok güzel. Hemen. Çık çık. Hop. Kullanalım. Ay. Ha, kullanmak için şuraya gireceğiz. Hemen. Evet arkadaşlar. O polis şeyi herhalde. Biraz sesimizi açalım. Çok kısık çünkü. Grafik ses. En başa aldım. Siren falan var. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Mükemmel oluyor da bence siyah en iyisi. Buna siyah yakışıyor. Ay, gri. Heh. Wow.
Arkadaşlar adımız da yazıyor yatta.
Arkadaşlar benim ismim bir tık değişik. Size bunun hikayesini anlatayım arkadaşlar. Ama bunun hikayesini sizlere bu videoya bin, bin like gelirse ve on abone olursak anlatacağım.
<laughs> İnşallah.
Evet, inşallah oluruz.
Bu arada Özge ile de beraber bir sürü videomuz gelecek.
Evet arkadaşlar, bunun için ama like ve abone olmanız gerekiyor.
Evet, sizler için bir sürü kişi geliyor ve sizler için bir saat boyunca kapak hazırlıyoruz. Bu arada cidden çok zor kapak hazırlamak.
Evet. Sineris arkadaşlar bayağı uğraşıyor. Bence emeklerinin karşılığını verin yani.
Evet. Şu anda çok fazla da e, şey karşınıza çıkmaz videolarım da. Eğer karşınıza çıkarsa lütfen abone olmayı unutmayın. Evet, dolmuş mu bakalım. dört dakikamız kalmış. Şunu çok merak ettim. Çok güzel görünüyor. Bu evler yeni gelmedi, değil mi?
Bunlar vardı galiba ya.
Aa, bu ev yeni geldi. Bu yoktu. Eminim yani olmadığını. Ben de bayağıdır girmiyorum bu arada. O yüzden belki gelmiştir de bilmiyorumdur yani. Biraz geç oldu bunun videosu. E, çünkü arkadaşlar ben daha YouTube kanalımı yeni açtım bildiğiniz üzere.
Arkadaşlar. Ama yeni açmasına rağmen gerçekten bu kadar iyi kapak hazırlamak.
Evet. Evet. Gerçekten ilk açmama göre kapaklarımı güzel hazırlıyorum. Sizler için çok uğraşıyorum yani. Lütfen karşılıklarını verin. E, öbür arabaya bakalım, şu premium'a. Aa, bunu biliyorum. Böyle hayvanları ziyarete gittiğimiz zaman falan.
Evet evet.
Buraya bir sürü arkadaş falan gelir. O çok güzel.
Tam disco arabası gibi.
Evet. E, bu arada arkadaşlar eğer iki bin, e, pardon on bin abone olursak bunu alacağım arkadaşlar. E, hayır. on bin e, yok. yüz bin abone olursam sizlere Robux çekilişi yapacağım. Ayrıca Estate, Estate evini alacağım. Ondan sonra on k abone olduğumuz zaman bunu alacağım. Ya da beş k. Evet arkadaşlar, beş k olursam bu hediye paketini alacağım. Turbo. Turbo hız. Allah. <laughs>
<laughs>
Sizlere drift atayım mı? <laughs> Ken. A, Barbie ve Ken. Hi Barbie. Hi Ken. Bu birazcık geç olmadı mı? Barbie çıkalı bir yıl oldu. Bir yıl oldu Barbie çıkalı.
Evet, bunlar akımı, akımdan geri geliyorlar herhalde.
Oy!
Arkadaşlar dünya değil ki.
<laughs> Evet tamam. İki dakikamız kaldı. Öbür arabaları deneyelim arkadaşlar. Daha arabalarımız var. Evet, bunu deneyelim. Bunun yeni rengi çıkmıştı. Çok güzel bence. Bu da çok güzel ama bu da aynısından ama bu daha az kişilik.
Evet.
Yani bu tam bize göre bence. Çünkü biz dört kişi falan anca ederiz. Drift atalım. Hop. A, turboyu açalım. Turbo.
Hoppa.
Arkadaşlar bu arada hazır e, drift demişken en sevdiğiniz araba markasını yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz arama markası, araba markasını yazın. Benimki B M W ve Tesla.
Evet. Evet.
Ben Tesla'yı da çok severim, B M W'yi de. B N W.
Benimki de B M W.
B M W. Ben eskiden B N W'ye, ay B M W'ye B N W diyorum.
Ben B V M diyordum.
B V M mi?
Evet.
B N W daha güzel ama B M W'den bence.
Evet, birazcık daha güzel.
Yeni ev bu herhalde arkadaşlar. Ha, yok o değil. Oy ne oldu be?
Bu değil. Arkadaşlar sineris imkansızları başarıyor.
Evet. <laughs> Birisi zile basıp duruyor. Her neyse ben buraya alacağım evi ya. Oy çok güzel park ettik. Uç.
İki dakika dolmuştur herhalde. Doldu.
Bir dakika.
Ne?
<laughs> Şunu denemek istiyorum ben arkadaşlar. En güzelini en sona bırakalım.
Bence de.
Ee, ev kameralarına bir şeyler eklenmiş mi? Hayır eklenmedi. Kontrollere bir şeyler eklenmedi. Keşke bunlara da ekleselermiş.
Ar-
Mesela ne ekleyebilirlerdi?
Bence daha fazla araba çeşidi olabilir.
Evet arkadaşlar ya.
Motor tarzından daha fazla olabilir.
Motor çok az var. Ha arkadaşlar bu arada bu da yeni geldi. Bu da bayağı geciktim ama bu da, bunda, bunlar da yeni geldi yani. Bunlar da yeni gelenlerden. Oy!
Oo.
Aha! Ah! Ah!
Hadi.
Allah! Gebereceğiz.
Arkadaşlar bu arada bence Roblox'a daha fazla oyun gelmeli.
Aa! Evet arkadaşlar yeni oyunlar çıkmalı. Artık aynı oyunları oynaya oynaya yani içimiz çıktı ya.
Sıkıldık.
Ama arkadaşlar bunu kullanmayın. Bu çok kötü. Arkadaşlar devrilip devrilip duruyoruz. O yüzden ben hemen geri arabayı. Nasıl yapıyorduk bunu ya? Zor. Ha buradan. En iyisi bu. Oh.
Hadi bence bir dakika doldu.
Arkadaşlar bu arabayı direkt kullanmayın. Sizlere tavsiye.
Arkadaşlar bu arada gerçek e, hayatta hiç A T V'ye bindiniz mi?
Evet çok güzel arkadaşlar. Ben binmedim. Binmek istiyorum. Birisi buraya ev almış. Git başka yere al be. Niye benim evimi buluyorsun? Ama çok güzelmiş ev arkadaşlar, yeni ev. Ben de buraya alırım. Hemen alalım. Çok şükür. Aa, evimi yok edelim. Evet alalım. Şimdi şu evi almak istiyordum ben.
Aa, bir tane ev gördüm sanırım. Yukarı çıksana bir.
Nerede?
O yeni değil ya. Arkadaşlar ama ben bu evi tam olarak keşfetmedim. Bu yüzden bence bunu alalım. Çünkü bir on dakika daha beklemek bence güzel olmaz.
Bence de.
Sizlere oraları keseceğiz arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani on dakika beklemeyeceksiniz. Barbie ile Ken. Ay.
Arkadaşlar bunlar da kaç yılından kaldıysa.
Çok gecikmişler ya. Arabamızı da bari oraya koyalım. Dur düzgün bir araba alayım.
Garaj bayağı güzel duruyor.
Böyle e, o turuncu Lamborghini'mizi alalım. Arkadaşlar bu arada ben dişçiye gitmiştim. Dişçiden çıktığım zaman önümüzden Lamborghini geçti. Turuncu.
Oo, arkadaşlar Türkiye'de bunları görmek biraz zor.
Evet arkadaşlar.
Oo, bayağı güzelmiş.
Oy.
Havalandırma sistemi falan var herhalde.
Aa.
Aa. Arkadaşlar banlıyoruz. Adam olacaksın.
Arabamızı görünce Esselam.
Düştüler.
Arabayı görünce hemen nasıl da biniyorlar. Aa. Aa, buradan çıkılıyormuş, iyi.
Evi kilitle. Başkaları gelmesin. İstemiyoruz başkalarını.
Kilitleyelim. Ay. Kontrollerini. Hemen kilitleyelim. Arkadaşlar bu arada bu herhalde yeni teknoloji için. Bakın çok güzel arkadaşlar yeni teknolojiye.
Aa.
Mükemmel. Ama bu kapıyı e, sabit tutamıyorsunuz. Böyle giriniz çıkınız. Kilitleyince geri kapanıyor yine. Her neyse biz bir bu evi bakalım. Arkadaşlar bu da ev değil. Laboratuvar.
Teknolojik yer gibi. Aynen.
Laboratuvar. Burada mesela çok güzel zombi V P'leri yapılır.
Bence de.
Sizler için çok güzel zombi V P'leri yaparız. Ama biraz küçük olması kötü olmuş. Belki özel yerleri falan da vardır. Biraz bakınalım. Mesela burada saklanılır. Ha bu arada arkadaşlar sizler için biz saklambaç videoları çekeceğiz. Bu ne? Ha, duruyor. Dursun bari. Bakınalım. Ah!
Aa, girdim. Çok da gizli değilmiş ya.
Ama bu kadar mıymış?
Arkadaşlar mutlu olmuştuk gizli bir yer bulduk diye.
Aa, hayır. Bura ölülerin yeri.
Aa, aa.
Aa!
Hani insan buluyorlar ya mesela e, ceset falan.
Evet, zombi falan. Bura tam zombilik.
Evet. Arkadaşlar bu zombi versiyonunun gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bin like gelirse bunu da yapacağız arkadaşlar. Ee, videonun başında demiştim size.
Evet arkadaşlar çok güzel.
Arkadaşlar burada hangi şehirde yaşıyorsunuz?
Evet arkadaşlar, söylemek istemezseniz söylemeyebilirsiniz ve bu sizin doğal hakkınız yani. Yaşadığınız yeri belki güvenmeyebilirsiniz, söyleyemeyebilirsiniz.
Evet.
Yani ben de herkese söylemiyorum yani.
Aa, ışıklar da
Ama arkadaşlar bu ev o kadar da güzel değilmiş.
Birazcık daha e, bilim insanları için.
Evet arkadaşlar bir şeyler daha ekleyebilirler.
Arkadaşlar bu arada ben bilim insanı olmak istiyorum.
Ah! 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 Ah!
Aa, aa,
Ah!
çok güzelmiş.
Arkadaşlar şu an şok oldum.
Bu özellik güzel oldu.
Mükemmel olmuş arkadaşlar. Bu evi ben hep kullanırım bu arada. Normalde de kullanırım. Arkadaşlar mükemmel bir şey yapmışlar yani. Bu bunu kullanmaları çok güzel olmuş.
Evet.
Harika.
Bayağı iyi.
Ayrıca da bir sürü masa var arkadaşlar.
Ama hiç balkonu yok. Bir tane balkon olmalıydı.
Belki vardır. Ee, arkadaşlar burayı kapatmadan banyo yapmayın.
Arkadaşlar herkes tuvalete. <laughs>
Burayı kapatmadan banyo yapmayın. Arkadaşlar ama çok güzel bir şey eklemişler yani.
Evet.
Bu mükemmel.
O özellik bayağı güzel.
Ama bir yer daha vardı.
Evet.
Aşağıya doğru.
Biz biraz...
Ha burası şey garaj. Buraya yürüyerek de çıkabiliyorsunuz zaten.
Evet.
Ama arkadaşlar cidden o ev yeri mükemmel olmuş.
Bu arkadaşlar bu ev de çok güzeldi. Diğeri de güzeldi bence, hackerlı olan.
Çok güzel olmuş bu ya. Harika. Mükemmel.
Hadi birilerini hapsedip taşıyıp yani oraya koyalım.
Onu başka bir videomuzda troll olarak yapabiliriz. Bu şu an e, tanıtım videosu. Mu? Ee, bir yerde illa evet cidden balkon olması gerek ya. Balkonsuz olmaz. Neyse. Hmm, evet.
Sıkıntı yok arkadaşlar. Ev güzel olmuş.
O zaman ee, aa bu ne?
Bu taş ne alaka acaba? Ha, bilim insanı ya. <laughs> Karıncaları tespit ediyor herhalde.
<laughs> Çok. <laughs>
Aa, üst kat diyor. Üst kata bir tıkla. Aa, çıkmıyor. Ama
Ama bak bunu eklemeleri güzel olmamış bence. Burada aşağı kata sadece aşağı kat şeyi olsaymış daha güzel olurdu yani.
evet yani. Arkadaşlar ilginç.
Burada bir şeyler olabilir mi? Sıt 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 zıpla zıpla.
Yok galiba ya.
Evet arkadaşlar burada hiçbir şey yok. Keşke bilimsel yerler de ekleselermiş. Kitapları da alabiliyorsun.
Birkaç tane
Kutuları alabiliyor musun? Yok alamıyorsun.
birkaç tane daha aynen Sineris'in dediği gibi bilimsel bir yerler olabilir.
Ya mesela evet gizli yerler. Bütün evlerde, bütün evler değil de premium evlerin çoğunda kasalar gizli yerler.
Aynen.
Aa bunun kasası var mı bakalım ya.
Kasa arayışına çıktık.
Evet. Büyük ihtimal bu kattadır kasa yani.
Bence de.
Şu şuraları elimizi bir gezdirelim. Şu ışıkta.
Bu ev premium mu?
Yok premium değil. Herkes alabilir. Belki sonradan premium yapabilirler ama bunu bilemem.
Giyim odası da yok arkadaşlar.
Bir şey olmaz. Ne olacak? Ama burayı çok güzel yapmışlar, tasarlamışlar yani.
Evet, tasarım güzel.
Tasarımı çok güzel olmuş.
O asansör kısmı çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, çok iyi olmuş.
Bir an ne yaşadığımızı şaşırdık yani.
Evet. <laughs> Ya şuralara bir bakalım ya. Burada illa kasa olması lazım. Sonuçta ev. Ama arkadaşlar koltukları çok güzel olmuş. Oturuluyor. Keşke yatsalar da. Ya böyle. Hani E'ye basınca rahatça oturulur ya.
Evet.
Ama buraya bir sürü kişi oturabilir mesela.
Aa şurası ha ışıkmış galiba. Bir de bunun etrafını hani bilim insanı için mavi şey yapmışlar ya, mavi birazcık daha dekorasyonu yapmışlar zaten yastık kılıflarından falan da.
Bu ne? Hı.
Mavi led ışık döşeyebilirlermiş bence.
Evet arkadaşlar, maviyle çık aşağıdaki gibi. Ha, arkadaşlar öbür şeydeki gibi. Bak buralardaki gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, hemen dışarı çıkalım.
Hacker yeri de bence güzeldi.
Hacker yeri çok güzeldi bence. Hemen. Evet, dışı da böyle.
Kilitledik ve evet bayağı güzelmiş. Favorilerimizden biri bence bu ev.
Bence de. Arkadaşlar şuraya Wednesday yazmışlardı.
Tasarımı güzel.
Nasıl? Wednesday diye yazılmıyor mu?
Yanlış yazmışlar.
Wednesday. Oh! Oraya gittiğine göre estate alacak.
Arka.
Yok. Arkadaşlar dediğim gibi eğer yüz k abone olursak estate alacağım. Ama büyük ihtimal olamayız ya. Ama moralimizi bozmayalım. Belki olur. Ha, iki dakika kalmış. Evet. E, bu ev bayağı bir bizi oyaladı.
Evet. Çünkü güzel bir ev yani.
Şu eve de bir hemen araştırabilirsek hakkını verdi.
Hakkını veriyor.
Hemen şöyle. E, yeni şeyler de geldi bu arada. Ay yok. Danslar bakın. yirmi ikiye kadar gelmiş arkadaşlar. Yeni danslar. Yeni danslar gelmiş. Evet, yeni danslar da gelmiş arkadaşlar. Evet. Burası böyle. Çok güzel de danslar var. Tamam. Ee, öbür danslara <laughs> devam edelim. Arkadaşlar Özge bir aşağı inmek zorunda kaldı.
Evet arkadaşlar.
Evet. E, bu danslar vardı zaten arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, böyle çok güzel danslar. Ee, iki dakikamızda geçmiştir. Bir dakika kalmış. <laughs> Şey yüzlere bakalım, şeylere bakalım. Evet arkadaşlar, bunları da almak istiyorum ya. Bu da çok güzel. Almak istiyorum yani. Bunları böyle boyayıp zombi şeyi çok güzel yapılır. Mesela bunlar farklı şeyler. Çin, Çin falan. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Bunları da almak istiyorum. Hemen bakalım onlar kaç Robux'muş. Havuz da var. Neyse, evet hemen bakalım. beş yüz Robux'tu herhalde bu. yedi yüz elli olmuş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Estate paketi de yedi yüz doksan dokuzdu. Keşke sekiz yüz yapsalarmış.
Evet, doksan dokuz ne?
Hemen bakalım.
Burası neresi?
Ay, şuradan hemen bakalım Estate paketine. İnşallah artmamıştır. Evet, hala yedi yüz doksan dokuz. Evet, bir dakikamız geçmiştir, on saniye. <laughs> Buraya da bu arada bundan eklemişler sanırım. Bu var mıydı emin değilim. Şuraya atlayabilir miyiz? Yok. Hemen gidelim evimize. Aa, bu değişik ya. Bu herhalde e, taşıma şeyi falan.
Aynen.
Çok önemli bir şey değil.
Kargoculuk gibi.
Aynen kargoculuk gibi. Çok da güzel değil yani. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yani. Yukarı çıkalım hemen. Ters çıktık. Burayı da çıkma yerini biraz değiş. Ne? He. Oo. Aa, burası savaş yeri mi?
Bilmem. Şey falan var.
Ama birazcık değişik olmuş. Ha, şuraya bir girelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, burası aynen Özge'nin dediği gibi bir yer. O zaman sizlere hemen videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Sizlere Premium, a, Premium nereden çıktı? Sizlere yeni gelen Brokhaven'a, yeni gelen güncellemeyi tanıttık. Yani umarım eksik bir şey yoktur. Eksik bir şeyimiz varsa lütfen yorumlara yazın ki onun da videosunu çekelim.
Evet arkadaşlar. Yani biz de eksiklerimiz illa olabilir.
<laughs>
Bunları yorumlara yazın ki düzeltelim.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Eğer oynamamızı istediğiniz bir oyun veya çekmemizi istediğiniz bir içerik varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videodan görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın.